Ali Demir, Şanlıurfa GAP Muhtarlar Dernek Başkanı. Efendim, ben daha önce bu mahallede 35 yıl mahalle muhtarlığı yaptım. O dönemden bu yana yıllardan beri bizim mahallenin önündeki halı sahanın arkasındaki boş alanda hayvan pazarı kuruluyor. Daha önce bildiğiniz gibi herhangi bir karabalık veya maliye dairesi gibi veya kentsel dönüşüm gibi öyle bir karabalık yoktu. Karabalık olunca insanlarımız artık rahatsız olmaya başladı. Kokudan, pislikten, hayvancılıktan, karabalığından, herhangi bir su, lavabo sıkıntıları olmadığından dolayı bizim mahalle rahatsız olmaya başladı. Tabii ki mahalle sakinleri gelip bana söylediler. Ben de Sayın Belediye Başkanımız, Sayın Özel Kalem Müdürümüz Mehmet İzci Bey, Sayın Zabıta Müdürümüz yetkililerle görüştüm. Buranın mahalleye zarar verdiğini düşündük ve insanlar kabul etti. Sağ olsunlar, onlarla görüştük ve onlar da gereken yazıyı, gereken ilgili makamlara bildirmiş. Şu anda satış yeri Sukay'ın oralarda bir yerde hayvan pazarı yeri kurulacak. Hem hayvan satan insanlarımız mağdur olmayacak, hem mahalle sakinlerimiz mağdur olmayacak. Bunun için belediye başkanı ve yetkililere buradan sizin aracılığınızla çok çok mahalle adına teşekkür ederim. Mahalleli şimdi Urfa'nın komple satış yeri belli yerlerde var. Bugün şehrin ortasında siz de kabul etmezsiniz, mahalleli de kabul etmez. Kimse de bir taraftan ana yol, E5 karayolu, bir taraftan maliye, bir taraftan binalar, bir taraftan gecekondu. Zaten küçücük bir yer kalmış. Ortada küçücük bir yer kalmış. Hem hayvan satan insanlarımız da mağdur oluyor. Su sıkıntılarıyla, lavabo sıkıntılarıyla, bütün sıkıntılarla kendileri de rahatsız olmuş. Bu engellenecek. Sukayın orada hayvan satış yeri yapılacak. Satış yerleri orada belli olacak. Fakat kesim yerleri orada olacak mı olmayacak mı onu henüz bilemiyorum. Vatandaşlara son olarak bir çağrım, ben diyorum ki burada siz daha mağdur oluyordunuz. Oraya gittiğiniz yerde daha açık alan, daha geniş yer, daha hizmet gelebilecek yer olacak.